Steam versiyonunda bulunan Outlast ikinin Türkçe yamasını nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Videonun açıklama kısmında vermiş olduğum linki bir kere tıklayın. Burada beş saniye beklemenizi isteyecek. Dosyayı indire tıklayın. Şöyle bir WinRAR klasörü gelecek. Bunun içini açın. Setup'a iki kere tıklayıp evet diyorsunuz. Daha sonra ileri diyorsunuz. İlk önce şöyle masa üstüne bir tane yeni bir klasör oluşturalım. Yeni klasör oluşturduktan sonra buraya göz at diyorsunuz. Masaüstünü seçiyorsunuz. Yeni klasörü seçiyorsunuz. Daha sonra ileri diyorsunuz ve yükle diyorsunuz. Yani bu oluşturduğumuz yeni klasörün içerisine setup'ı kurdu. Daha sonra yeni klasör açıyorsunuz. Buraya kadar I N T'ye kadar açıyorsunuz. Burada duruyorsunuz. Daha sonra oyunun kurulu olduğu yeri, yani Steam Apps'te Outlast ikiye giriyorsunuz. Old Game'e giriyorsunuz. Location I N T, I N T. Buradaki I N T ile buradaki I N T'yi değiştireceğiz. Buradaki I N T'yi buraya sürüklüyorsunuz. Hedefteki dosyaları değiştir diyorsunuz. Buraları kapatabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu açalım. Evet, gördüğünüz gibi oyun Türkçe. Oyun içerisinden altyazıları açmayı şu şekilde unutmayın.